Yok yok. Bir şey demedim ya. Otur diyor buraya gel.
Sözleşme var mı? Sözleşme.
Nazım Göken. 6 yıldır Şanlıurfa'da kitap işini işletiyorum. Gönüllü olarak ben şu anda Urfa'daki özellikle cezaevleri için kitap topluyorum. İlk başta şöyle bir yaklaşık Hilvan cezaevi için 500 tane yakın kitap gönderdik. İkinci olarak Eyüpiye cezaevi için şu an toplamda yaklaşık 400 adet kitap toplandı. Şu anda Siverek cezaevi için kitap topluyorum. Ya dediğim gibi hani gönüllü olarak bunu ben kendim topluyorum. Oradaki insanların okumasını istiyorum. Bilinçlenmesini istiyorum. En azından buradaki insanlar atıyorum 3 yıl sonra ya da 5 yıl sonra ya da 10 yıl sonra çıktığı zaman en azından bu insanların dolu ve birikimli çıkmalarını istiyorum ben. Ya bu kampanya şöyle söyleyeyim, yaklaşık 2 aydan fazla oldu başlattık. Bizim Nazım Kitap Evi olarak Instagram'da bayağı bir kitlemiz var. 5000 tane yakın kitlemiz var bizim. Ve paylaşım yaptıktan sonra bu insanlar gerçekten bize inanan insanlar. Bu da tabii ki hoşumuza gidiyor. Bir de hani biz bu işi de severek yapıyoruz. İnsanları da sevdiriyoruz. Dediğim gibi yani insanlar güven meselesi ya. Yani güven olduktan sonra insanlar bu kampanyayı bir sürekli devam ettirmeyi düşünürüz. Öyle söyleyeyim. Vatandaşların ilgisi ya tabii çeşitli farklı şeyler de oluyor ama hani biz konuştuktan sonra ikna oluyorlar. Gerçekten diyor evet yaptığınız şey gerçekten çok güzel bir şey. Sonuçta hiçbir insan bunu bilinçli olarak hani cezaevine kim girmek ister ki? Yani ben düşünüyorum bazen kendim bile düşünüyorum. Ya cezaevinde kalmak istemem yani sonuçta bir insanın ömrü 60 ya da 70 yıldır ya da 50 yıldır diyelim. Güzel yaşamak gerekiyor. Sevdiğimiz insanlarla birlikte mutlu olmak gerekiyor. Bunlar aklıma geliyor. Hani bu şekilde ben düşünüyorum. Ya şu anda hani şöyle söyleyeyim, insanlar kitap sürekli bize getiriyorlar. Ha onun dışında mesela şöyle bir şey de var. Cezaevinin dışında da mesela bizim köy okulları içinde yine kitap toplama kampanyamız var. Yaklaşık 50 tane yakın bizim mesela üniversite gençlik arkadaşlarımız var. Bunlarla birlikte biz mesela hareket ediyoruz. Köy okulları mesela okul kırtasiye, kalem vesaire, ondan sonra işte elbise olur, gıda olur. Bunları biz mesela kendimiz bizzat tespit ettikten sonra gerçekten bu insanların ihtiyacı varsa kısmen de olsa karşılaşmaya çalışıyoruz. Yani karşılıyoruz öyle söyleyeyim. Tabii bu hiçbir yerden bize şey gelmiyor. Mesela diyelim ki resmi yerlerden bize herhangi bir yardım gelmiyor. Yani gönüllü olarak öyle söyleyeyim. Arkadaşlar olarak bir araya gelip güzel bir şey ortaya çıkarıyoruz. Ya vatandaşlar hani bizim burada zaten gelen insanlar zaten kampanyamızdan haberdarlar. Duyarsız kalmıyorlar. Buradan da çok teşekkürlerimi söylüyorum onlara gerçekten bize inandıkları için. Kampanyanın devamı gelirse tabii ki olur. Yani sadece Urfa'yla sınırlı kalmayacaktır. Viranşehir düşünüyoruz. Onun dışında galiba yine bir Akçakale'de cezaevi var. Yanlış değilsem orası için de bir hedefimiz var.
Bakalım zamanla güzel bir şeyler yapacağız. Son olarak söylemek istediğim Urfalı vatandaşlarımızın biraz daha kitaba daha fazla ilgisinin olmasını istiyorum. Gerçekten okursak birlikte özgürleşeceğiz. En azından şöyle söyleyeyim, bazen mesela ben şunu görüyorum. Urfa'daki haberlere baktığım zaman insanlar mesela çok nedensiz şeylerden dolayı mesela kavga ediyorlar, dövüşüyorlar ve katliam oluyor. İnsanlar birbirini katlediyorlar. Bu gerçekten beni hani şöyle söyleyeyim, çok derinden etkiliyor beni. Yani benim insanın bunu yapmaması lazım. Her ne olursa olsun muhakkak bir şeyin çözümü vardır. Konuşarak, ikna ederek. Mesela bak şu var ya, bizim mesela küçük kumbaramız var, tamam mı? Şöyle. Ki okulları için dayanışma.
Nazım abi gerçekten çok güzel kampanyalar başlatıyor. Onu söyleyeyim. Bir de cezaevlerinin içinde kitaplar, hani onlar için kampanya düzenliyor. Ve elimizden geldiğince yardım etmeye çalışıyoruz. Nazım abi işin içinde olduğu için direkt yani can gönülden güvendiğimiz için ona direkt gözümüz kapalı hani güveniyoruz. Direkt kitaplarımızı getirip verebiliyoruz. Güzel bir adım bence. Keşke tüm hani Urfa halkı böyle bir şeyler yapabilse. Hani çok güzel bir örnek oluyor. Bir önceki Hilvan cezaevi için bir 5-10 kitap bağışladım. Onun dışında zaten kendim de kampanya var. Benim başlattığım köy okulları için. Onlara da destek olduğunda kitapları çocuklara veriyoruz. İhtiyacı olan okullara, özellikle de köy okulları önceliğimiz. Onlara kitap bağışında bulunuyoruz.
Tamam.